Helal be. Hepinize merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte nereye ineceğimizi biz de bilmiyoruz derken tam da Firavun'u olduğu yer işaretledi arkadaşlar. Bakalım, umarım oradan sağ çıkabiliriz. Umarım güzel bir video sunmuş olurum sizlere. Full rush'lı bir oyun olacak. Şimdiden iyi seyirler dilerim. Bu videoya bir like atıp YouTube kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum. Hepiniz seviliyorsunuz. Hadi bakalım videomuza geçelim. Sesimizi açalım. Kardeş.
Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Dün Güney Amerika birincisi şahıs oynadım.
Kanalıma hoş geldiniz.
otuz beş tane kilo vardı. Çok mutluyum. Helal Emine. Senden beklediğimiz bir performans.
<laughs>
<laughs> Bunu senden bekliyordum yani, emin ol.
Kanalıma hoş geldiniz.
Abi ayrılmak istemiyorum. Ayrıldığım zaman ben saçma sapan hareketler yapıyorum. Çok güzel. Çok güzelsin Yusuf. Bitir direkt adam.
Kıyafetini giyen adam.
Lan lan lan. Bir kişi daha var. Çok güzelsin. Üst kattalar.
Çat.
Buggy geliyor.
Nerede?
Oo arkadaşım iyi ki sana bakmışım ya. Adam üç yelek üç çantaya almış kaçıyor. Bunu gören üstad
Ee, iki tane sekiz x'im var.
boş geçmedi tabii.
Sercan havalanacak birazdan.
Bir tane dört x'im var.
Ha, havalandı lan. Tam zamanında hiç çatısına inmemiz yok mu?
İnelim mi?
Gökhan.
İnin.
Evleri çatısı aynen ben gidiyorum bak.
İnin inin inin.
Ya Allah ya bismillah.
İki kişi var.
Aleykümselam Yunus, hoş geldin.
Lan başka biri çıkıyor. Ha evden çıkıyor tamam.
Lan oğlum havada vurmasın bunlar bizi.
Aha. Evin içindeler.
Şekil yapıyorsunuz. Kime şekil yapıyorsunuz?
Yumrukla yumrukla yumrukla.
Kardeşim. Lan adam geldi ağaçta. Yusuf, Yusuf ağaca bak Yusuf. Sen koru orayı. Osman ya.
Lan lan çekil çekil Alican çekil, içeri gir içeri gir içeri gir içeri gir.
Bomba.
Tam dur. Tam dur böyle. Lan tutmuyor. Lan oğlum ne oluyor ya?
Tutsan beni. Beni uzaklaş biraz.
Tutmuyor tutmuyor. Raşlıyor Yusuf.
Baş... Bırakma, bırakma. Yusuf yok. Beni baydı, vur onu. Helal lan. Yusuf nereye gitti ya?
Yusuf nerede? Abi ben de Yusuf nerede diye bakıyorum ya. Vallahi var ya, Yusuf'a güveniyordum orada tutarken.
Yusuf'un bağlantısı koptu.
Son bir de yirmi iki mermimde.
Benim canım yok. Ya Yusuf biz kafa atıyoruz. Adamı gördüm uzakta. Atamadan kaldı.
Sol tarafa bomba attım şuraya.
Düşman görüldü.
Tamam.
İşim
Lan bu kim?
Vay Osman.
Hı.
Drop var Pochinki'de.
Kardeşim. Selamünaleyküm. Hadi gidelim. Rush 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 rush.
Yok, diğerinin benzin daha güzel.
Evet. Hadi bakayım.
Gördüm.
Oo, abi ne oluyor ya?
Ne oluyor oğlum?
Drop'ta adam var, drop'ta adam var. Drop'ta ad- adamlar var.
Araca e, drop.
Bak araba geliyor üzerimize.
Enemies ahead!
Alican sağımızda.
Bize geliyorlar.
Alican.
Yanıyor yanıyor yanıyor.
Biz de yanıyoruz, biz de yanıyoruz.
Son bir, son bir, son bir.
Enemies ahead!
Helal be. Alican sana ne oldu bir an? Hiç ses gelmedi, bir şey gelmedi.
Silah alamadım gene.
Nasıl gelmedi oğlum?
Abi yok yok.
Bağırıyorum burada.
Sorsana Yusuf abi.
Yıktım kendimi.
Hiçbir şey yoktu sende. Bir an böyle. Ses yok, bir şey yok.
Allah Allah.
Aynen hiçbir şey çıkmadı. Dümdük gidiyordun karşıya.
Dümdük.
Dümdük.
Ya dropta araç var, hiçbirini takmadım.
Ya ben dedim, şeye dedim ben Alican'a da.
Aha siz duydum da.
Kim o, bizim Emre mi?
Oo gene kastı.
Oo kastı.
Gene kastı aynen.
Poçiki poçiki.
Geliyor geliyor geliyor.
Kafa attılar konteynerlara.
Aynen.
Yok yok.
Marked a location.
Şaka.
Oradalar oradalar, kapattılar.
Oraya kafa attı. Yusuf.
Evlere doğru ilerlememiz yok mu? Aa onlar orada.
Açıktan koşamayız.
Ee, açıktan değil de şeyden soldan.
Gökhan açıklasın.
Soldan. Soldan gideceğim.
Şeyi de alabiliriz. Kiliseyi alabiliriz.
Aynen kilise. Evden bakarlarsa kötü olur.
Ama onlar da kiliseye çıkıyor.
Evden bakarlarsa kötü. Kiliseye çıkmıyorlar herhalde.
Topuk.
Onlar şeyde evde kaldılar. Tamam.
Helal.
Şey var. Alt katı var evin. Bu A V M'li bu herhalde kanka. Oo ben. Beyler şeyden yedim.
Nereden?
Balkonludan.
Balkonlu?
Balkonlu mu?
Furim şey mi?
Yeşil ev mi? Pochinki tarafından yedim.
Yok yok.
Tamam.
Yok yok. Yeşil evde adam.
Pochinki'den yedim. Pochinki.
Sigara molası yapıyorum.
Basalım orayı direkt.
Ee, olur. Aynı anda bakarak çıkarsak olur.
Adam çıkıyor. Arkadaşına gidiyor baygına.
Çıkartmayın abi.
Aynen.
Diğer ekipten de rushlayabilir.
Size diyorum ki ben rushlıyorum. Cama bakın.
Adam uyanıp
Rushlıyoruz. Biz de rushlıyoruz arkanda. Bana görüş açısı vermiyor adam.
silmeyi oynuyor direkt ya.
Sen, sana bakıyorum zaten ben gittiğin arkandayım zaten. De görüş açısı vermedi.
Ben elimde size güvenerek bombayla gidiyorum.
Adam silmeyi oynadı direkt.
Ama duvara geçip sana bak bize kavraldı, sana sıktı. Zaten yanında geliyoruz biz. O dediğim balkonlu tarafı atıyor ya büyük ihtimalle.
Bu adam nereden girdi buraya ya?
Ben bakacağım onlara, dur bir dakika. Hangi ev atıyor ya? Hangi ev atıyor ya?
Ya ne oluyor?
A V M altı tane mermisi var.
Sende mi Yusuf?
Yok içinde kutumu.
Ha gördüm.
Ha.
Balkonlu balkonlu. Atladılar yere.
Info.
Ee, balkonlu işte karşı. Ee, şeyi alıyoruz.
Beyler şeyi alıyorum ben tepeyi.
Şeyi alıyoruz tepeyi. Ben de onu yiyordum. Yürü yürü yürü. Seri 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 seri.
Yeni gelen arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Oğlum ne uğraştırdılar ya.
Vallahi billahi.
Ama ekip sağlam ha biraz. Adamlar çok ince pinkliyor kanka. Yedi havada.
Bir bay. Al baygını, al baygını.
Sil onu, sil sil sil.
Baygın bir tane body shot vurdu.
Çok güzel. Bir evin arkasına atladı.
Bir tane body shot daha yedi.
Dikkat edin.
Şurada.
Nasıl korktular ama oraya geçerken.
Balkon. Araca binip kaçacak abi bunlar.
İstedi aracı alacak.
Araca sprey.
Aracı aldılar mı?
Bizim de var aracımız.
Mı?
Gel gel aracımız var beyler. Oğlum bu araç nasıl patlıyor ya?
<laughs>
Dönüyor ya. Şaka gibi. Düz yolda.
Tamam, son dört.
Üst evleri alan dışı. Kanka tepeden oyn tepeden oynamamız lazım. Tepe her zaman avantajlı. Ama tepeyi almışlardır ya.
Aynen.
Abi ortada kalırız orada Gökhan. Bence en en köşeden oynayalım.
Nereden gideceğiz? Görüş açısı olarak.
Gerek yok. Gel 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 benim olduğum yerden gel.
Dur geliyor.
Aa mant mantar araç kafa şey atmış, buggy kafa atmış.
Tamam.
Marked a location. Marked a location.
Adamı gördüm. Yedi bir tane. Nasıl düşmedin oğlum, şaka gibi ya. Body shot gidiyor, adamın kafayı çekiyorum.
Bu tekli olan herhalde ya.
Mantara sağ alttan oynarız. Aynen mantara sağ alttan oynarız.
Diğerleri de üç kişi.
O, ad- o adamı da alırsak üç kişi kalıyor aynen, diğerleri kalıyor.
Salak ya bu. Camdan bakıyor, sıkmıyor bile. Kaskı gitti birinin.
Bu iki, bu iki. Bunlar iki.
Bunlar iki kişi ya. Aynen.
İki bunlar.
Dur sis salak.
Bomba atıyorum, bomba atıyorum.
Bombaya götürüyorum onları.
Bomba attım.
Attım Yusuf gitme.
Bir tane daha attım yukarı.
Bunu nasıl oturmadı?
Bir tane daha var, bir tane daha var.
Durun abi tavalar.
Ha bitti.
Yusuf gir.
Bitti bitti.
Tavala Yusuf tavala.
Bitti bitti. Direkt öldüler.
Bitti mi?
Direkt öldüler. İki bomba attım, ikisine de düştüler.
Abi ya.
Ya Yusuf tava şovu ya gerçekleştiremiyor.
<laughs>
Adam
Drop tarafı adam olabilir mi? Şu taraf.
Düşman görüldü.
Aşağı evler. Helal. Helal.
ek tank. Yok yapma ya.
Arkadaşlar videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir kanala abone olup like atarsanız çok memnun olurum.
<laughs> Ahmet tamamladım.
Artı otuz bir vermiş.
O yirmi yedi
otuz bir kere.
otuz bir <laughs> kere.
<laughs>
Yusuf'un yine bağlantısı koptu ya.
Yusuf'un internette bir sıkıntı var ya. Allah.
Aynen Emine hileyim ya. Vallahi var ya.
Ne oldu?
Hile diyor kesin oyunlar diyor da. Gökhan'ın on yedi leşi var. <laughs>
<laughs>
Pis hileci Gökhan.
Oh be abi bak video çıkarttım yani.